Burası Pınarbaşı Horma Kanyonu. Kanyonun içinde bir yürüyüş yolu yapmışlar. Bir kilometredir yürüyoruz. Daha nereye kadar gittiği belli değil. Bir kişiye sorduk. Ilıca Şelalesi'nin oradan çıkıyor dedi. Ilıca Şelalesi de bayağı vardır herhalde buraya. Git git bitmiyor. Ama kanyon güzel. Kocaman dağların arasında yürüyoruz.
Bizimkiler çok arkada kaldı.
Burak, yüzmek istersen buradan dalabilirsin.
Kafalar burada sıkıştı.
Oturak bulup oturalım ya.
<laughs> Tamam, arada bir dinlenme yerleri var, orada dinleniriz.
Baba bizi kaldırıyor arkadaşlar.
Bu Tahir Baş, Teyra, bu, bu Zeynep Baş.
Bizim aileden baş baş. Zeynep! Mars Mars Zeynep! Bir Osman oldu el mi tut ya? Hayır. Kaç!
Wow, kanyon, kanyona bak.
Baba! Buraya bak!
Bekleyelim burada diye.
<laughs> Vardır ileride oturma yeri.
Ya!
Aa bak, şurada, şur, şurada ka mağara gibi bir şey var.
Bekleyelim geri dönelim.
Şurada bak, karşıdan karşıya geçiliyor.
Çok şakacısın abi.
Şaka mı?
Burada derenin üstünden karşıya geçeceğiz galiba.
Ya.
Dur yavaş. Burada su birikmiş.
Buradan atlayıp mağaraya gitmek düşünen varsa
Wow.
gelin. Buradan şey yapıyor, su akıyor. Mağaraya gitmek.
Evet, minik minik şelalecikler var.
Keşke orası bir havuz olsaydı. Aşağıda su şişesi bile var.
Ne var?
Su şişesi. Şurada.
Bizde akıllı insan çoktur.
Şeylerin orada.
Atmıştır orayı çöp diye.
Aa evet gör. Aa baba beni abimden kurtar. Zeynep bu kurtardı beni.
Bu köprü yapıldığı için sağlam olsun diye iki tarafına demir yapmışlar.
Ben de bu ne diyorum ya? Bekleme yeri demek. Annemler yaklaşmış en azından daha. Hırsız büyüklüğe bakmaya gidiyorlar.
Tabii yine geç.
Burasının
Hmm, hırsız değilmişiz değil.
Bekleyelim baba.
Burun çıkmış orada.
bunun bir de dönüşü var.
Burun kayası.
Ben burada duruyorum.
Aa evet.
Burak gel, şımarma. Veya babaanneni bekle orada.
Tahir! Anne durman emretti.
<laughs>
Burun.
Kim diyor?
Dur burada bir şey yok.
Kim? Hadi be.
Oha. Oraya nasıl yazı yazmışlar?
Oraya inmiş.
Öm, ömrümsün.
Horma şelalesi, şey şelalesi değil, kanyonunu.
Havadan dökülünce soğur belki abi.
Geri geliyoruz artık. Yürümeye gözümüz almadı. Burada bir asma köprü var. Güzel sallanıyor. Şöyle zım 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 sallana sallana geçiyorsunuz. Sonra aynı yoldan geri geliyoruz. Yürümeye devam ediyoruz. Kanyonun girişinde şöyle seyir terası var. Çıkmaya izin veriyorlarsa oraya da çıkacağız. Hadi bakalım devam edelim. Horma Kanyonu'na yapılan yeni yapımı devam eden az önce kuleye çıktık. Az önce şu bankın olduğu yerden burayı çekmiştim. Şimdi buradan aşağıya çekiyorum. Şuradan ağaçların içinden doğru şu yolu takip ederek geldik, buraya ulaştık. Bu yolun uzunluğunu öğrendik. üç kilometreymiş. Hakikaten Ilıca Şelalesi'nin üst tarafında bitiyor. Buradan da etrafı izleyebiliyoruz. Biraz güneş geliyor gözümüze ama şöyle kanyonun başlangıç noktası. Burada yapımı devam eden kamelya türü şeyler var.
Gözüküyor. Gelin bakın. Hayır gibi bir şey gözüküyor. Bak şurada.
Mağara var dikkat.
Tamam. Bana da atın çekin de diyor.
Gel gel babaanne hiçbir yere dokunmadan gelmek serbest.
<laughs> Tamam, çekiyorum.
Yeni boyanmış.
Onu boyacılar söylüyor.
Dokunmadan gel.
O zaman bizi insin diye söylediler herhalde. Hadi neyse.
He?
İni verelim bari. Şu anda çalışma devam ettiği için çıkmak yasakmış.
Kafasında bir şey vardı çizen eden bir şey.
Bizi inelim.
Yasak mı çıkmak dedim.